Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'nin kuzeyinde yer alan PKK/YPG terör örgütüne karşı yapacağı operasyonun her an başlaması bekleniyor. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde kara harekatı hazırlıkları tamamlanırken, PKK terör örgütü paniğe kapıldı. Örgüt kendini kurtarmak için Rusya ve Amerika ile toplantı üstüne toplantı yapıyor. Türkiye'nin hava harekatından önce sahadaki bazı alanları boşaltıp sonra geri dönen Rusya, örgütle de görüşme yürütüyordu. Son görüşme Haseke'de gerçekleşti. Suriye'deki Rus kuvvetlerinin komutanı Alexander Çayko, PKK elebaşı Ferhat Abdi Şahin'le görüştü. Çayko, Türkiye'yi durdurmanın tek yolunun örgütün Aynel Arap, Münbiç ve Tel Rifat'tan çıkması olduğunu söyledi. Çayko, bu bölgeler ve Türkiye sınır boyuna Suriye'de Rusya'nın kurup fonladığı 5. Kolordu'nun konuşlandırılmasını teklif etti. Bu size son teklifimiz. Türk harekatı başlarsa Rusya durduramaz mesajı veren Çayko, PKK/YPG terör örgütünden işgal ettiği tüm kurumları rejime devretmesini şart koştu. PKK elebaşı Ferhat Abdi Şahin'in bu teklifi reddettiği belirtildi. Terör örgütü, Amerika ile de görüştü. Görüşmelerde örgütün Amerika'dan Türkiye'ye karşı güvenlik garantisi istediği iddia ediliyor. Ancak örgüte nasıl bir cevap verildiği belirsizliğini koruyor. Esad rejimi de muhtemel hedefler arasındaki Aynel Arap'a askeri takviye gönderdi. Suriye hükümetine yakın medyada yer alan haberlere göre, ordu 20 tank, askeri araç, lojistik ve toplardan oluşan bir konvoyu Aynel Arap'ın sınır köylerine yerleştirdi. Rusya'ya bağlı birlikler de kentin doğu kırsalında Türk ordusuyla birlikte yürüteceği ortak devriyeyi iptal etti. Bu iptalin Türkiye'nin operasyonuna yönelik olduğu iddia edildi. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise Amerika'ya Türkiye'nin önünde durmamasını söyledi. Çavuşoğlu, gölge etmesinler yeter diyoruz. Destekleri sonlandırmaları gerektiğini söylüyoruz. Havadan vurun karadan girmeyin diyerek Türkiye'yi engellemeye yönelik girişimleri var. Gerekli cevabı verdik, müttefiklerden destek bekliyoruz. Teröristleri savunup mağdur göstermeyecek açıklamalar bekliyoruz dedi. Bazı ülkelerin Suriye'deki terör örgütlerine destek verdiğini dile getiren Bakan Çavuşoğlu, Amerika başta olmak üzere bazı müttefiklerin Suriye'deki terör örgütlerine verdiği destek apaçık ortada. Dolayısıyla bu tür desteklerin sonlandırılması gerektiğini söylüyoruz. Yine ayaküstü Blinken ile yaptığımız görüşmede son İstanbul'daki terör saldırısının sorumlusu, yakalanan terörist ve yine sözde SDF'nin, onu tamamen farklı göstermeye çalışıyorlardı, intikam açıklamalarından sonra, okullar ve sivilleri hedef alan terör saldırıları dahil onları da söyleyerek maalesef bunları sizin verdiğiniz desteklerle yapıyor dedik. Bu desteklerin bir an önce sona ermesi lazım ifadelerini kullandı.
Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı, Azerbaycan'ın sert uyarılarına kulak asmayarak Karabağ ile ilgili provokasyonlarına devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın defalarca ve neredeyse her gün yaptığı uyarılarına rağmen Rusya Savunma Bakanlığı, sözde Barışı Koruma Birliği'nin sorumluluk bölgesinden yayınlanan haberlerde yer adlarını çarpıtmaya devam ediyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı ısrarla Dağlık Karabağ İdari Biriminin varlığını göstermeye çalışmakta ve aynı zamanda Karabağ Ekonomik Bölgesi'ndeki bazı yer adlarının Ermeniler tarafından adlandırıldıkları şekliyle isimlerini yazmaya da devam ediyor. Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olması ve Rusya'nın 22 Şubat 2022'de Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıyan bir işbirliği anlaşması imzalaması Rusya Savunma Bakanlığı'nı hiç rahatsız etmiyor. Bu bakanlık Ermenilerin gönlünü hoş etmek için her türlü hukuksuzluğu, her türlü çarpıtmayı yapmaya hazır olduğunu her geçen gün daha net bir şekilde gösteriyor. Rusya Savunma Bakanlığı, yayınladığı son bildiride Karabağ'dan yine Dağlık Karabağ olarak bahsederken, Karabağ'daki Ermeni teröristleri de Karabağ Silahlı Güçleri olarak açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı, sözde Rus Barış Güçleri bültenlerinde biraz daha ileri giderek, bu kez Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne doğrudan tehdit oluşturan başka bir yasa dışı eyleme girişti. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yayınlanan bilgide, Şuşa ekseninde Azerbaycan tarafından Dağlık Karabağ Silahlı Güçlerinin karakoluna ateş açılmıştır. Bunun sonucunda 2 kişi yaralanmıştır ifadesine yer verdi. Bu, sözde Rus barış güçlerinin tüm uluslararası yasalara, Rusya ile Azerbaycan arasında imzalanan anlaşmaya ve 10 Kasım 2020 tarihli açıklamaya tükürdüğü anlamına geliyor. 10 Kasım 2020 tarihli açıklamanın 4. maddesinde, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin geri çekilmesine paralel olarak Rusya Federasyonu'nun Barışı Koruma Birliği konuşlandırılır ifadesi yer alıyor. 2 yıldan fazla bir süre içinde sözde Rus barış güçleri Ermeni birliklerin geri çekilmesini sağlamadığı gibi aksine sözde Dağlık Karabağ silahlı birliklerinin kurulmasını, mevziler kurulmasını ve silahlandırılmasını doğrudan destekledi. Ruslar, bu yasa dışı güçleri tanıdıklarını beyan etmekte de tereddüt etmiyor. Siyasi ve Hukuki Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Hayal Başirov, Karabağ'da yaşanan son gelişmeleri değerlendirerek, temelde 10 Kasım açıklaması Laçin şehri, Laçin koridorunun bulunduğu Zabuh ve Sus köylerini Azerbaycan'ın kontrolüne vererek alternatif bir yol çizmeliydi. Bu, Azerbaycan'a 3 yıldır dayatılan bir taahhüttü. Azerbaycan yolun inşaatını 2 yıldan az bir sürede tamamladı. 3 Ağustos'ta yaşanan provokasyon, Ermenilerin o koridoru Azerbaycan'ın kontrolüne geri vermek istememelerinden kaynaklanmıştır. Elbette Rus barış güçlerini kalkan olarak kullanmaya çalıştılar. Ancak 26 Ağustos'ta Laçin ve çevresi nihayet Azerbaycan'ın kontrolüne girdi dedi.
Laçin koridorunun kapatılmasını kendi kanıtlarına dayanarak gerekli görmeyen Azerbaycan'ın eski Dışişleri Bakanı Tofik Zülfügarov, o dönemden itibaren Laçin koridoruna giden alternatif yol Ermenilerin kullanımına verildi. Yeni otoyolu Azerbaycan'ın isteklerine göre yapın. Geçtiği alandaki yükseklikler kontrolümüz altında dedi. Azerbaycan'ın Ermenistan'ın aksine imzaladığı belgelere saygı duyduğunu aktaran Zülfügarov, Brüksel platformunda gerçekleştirilen 4 toplantıda varılan anlaşmalar dahil. Nitekim hem Ermenistan hem de Fransa tarafından temsil edilen Ermeni yanlısı güçler, ellerinde bayrakla dünyaya gösterebilmek için Ermenilerin provokasyonlarına sert karşılık vererek Azerbaycan'ı Laçin yolunu kapatmaya çalışıyorlar. Ayrıca bizi Azerbaycan'ın oradaki Ermenileri abluka altına almakla ve imzalanan bildiriyi ihlal etmekle itham etsinler. Bu provokasyona gitmeye gerek yok dedi. 10 Kasım Anlaşması'yla Azerbaycan'ın önü kesilirken, ne Rusya kendi yaptığı anlaşma uyuyor ne de Ermenistan tarafı anlaşmanın maddelerini yerine getiriyor. Savaştan zaferle çıkmasına rağmen yapılan anlaşmalara uyak tek ülke Azerbaycan. Cephede kazandığımız savaşın masada kaybedilmesinden endişe duyan Azerbaycan halkı, Azerbaycan'ın bir an önce harekete geçmesini istiyor. Diğer yandan Ermenistan Hindistan'dan silah almaya devam ediyor. Ermenistan, Hindistan yapımı Konkurs M güdümlü tank savar füzeleri satın alıyor. Hindistan daha önce de Ermenistan bazı çok namlulu roket atar sistemleri tedarik edeceğini açıklamıştı. Öte yandan Orta Afrika hükümeti, ülkenin kuzeybatısında bulunan Rus paralı askerlerinin üssünü savaş uçaklarıyla vurarak imha etti. Orta Afrika Cumhuriyeti medyasında yer alan haberde, Rus Wagner askerlerinin savunma güçlerini, müttefiklerin üssünün yanı sıra pamuk fabrikasını hedef aldığı belirtildi. Rus paralı askerlerinin karargahının saldırı sonrası imha edildiği, karargahta büyük bir patlamanın yaşandığı kaydedildi. İsyancıların elinde olan Bossangoa şehrinin Su ve Orman Bölge Müdürü, sabah saatlerinde bir uçak Rus üssünü bombaladı, en az 4 bomba duyduk ama gece olduğu için ışıkları olmayan ve çok az ses çıkaran uçağı görmedik dedi.